Arkadaşlar, saya çöreği yapacağız. Saya çöreği hamurundan bir de kabartma tozlu e, çıtır çıtır fırında katmer yapacağız. Aynı hamurdan iki çeşit yapıyoruz. Saya çöreğimizin hamuru için iki yumurta akını koyduk. Sarılarını üzerine süreceğiz. iki yemek kaşığı yoğurdumuzu koyuyoruz. bir yemek kaşığı kadar sirkemizi koyuyoruz. Üzüm veya elma hiç fark etmiyor. Arkadaşlar, bir su bardağı kadar sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir su bardağı. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar, bu karışımı birazcık çırpıyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağından biraz fazla olabilir. Bir buçuk su bardağı olabilir. Çünkü iki çeşit yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı sütümüz. İki tane kabartma tozumuz. Arkadaşlar çok güzel, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık çöreklerimiz olacak. Arkadaşlar bunda toplamda sekiz su bardağı unumuz var. Ama ben her zaman için söylüyorum, un kalitesi fark ediyor. Yani hamurunuzu yaptığınızda birazcık sıvı olursa un koyabilirsiniz. Katı olursa birazcık sütle açabilirsiniz. Arkadaşlar ilk etapta çırpma telimizle hamurumuzu güzelce karıştıralım.
Sonra hamurumuzu ekleyerek ele yapışan bir hamur yapacağız. Unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Kıvamını göstereceğim size. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı. Bakın ele yapışıyor. Eğer tabii ki zorlanırsınız ya, elinizi hafif şöyle bir yağlayın. Hamurumuzu bir yarım saat dinlendirelim. Arkadaşlar dinlendirdiğimiz hamurlarımızı iki eşit parçaya böldük. İki çeşit çörek yapıyorduk. Saya çöreğimizi şöyle çok büyük olmamak şartıyla normal bir santim kalınlığında açıyoruz arkadaşlar. Aralarına şöyle bir servis tabağı büyüklüğünde yağlıyoruz. beş tane bezemizi üst üste koyuyoruz. Hepsinin arasını yağlıyoruz arkadaşlar. Bu yağ katman veriyor. Her tarafını yağının gelmesine dikkat edin. Sonra çekerek hamurumuzu açacağız. Böyle de yine bir on beş dakika dinlendireceğiz. Böyle beş tane yufkamızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son beşinci yufkamız. Arkadaşlar bunun üzerine yağ sürmüyoruz. Bir on beş dakika böyle üzerine streçini koyup dolapta bekleteceğiz. Dolapta dinlendirdiğimiz saya çöreğimizin hamurunu arkadaşlar bakın zaten yağlayıp koyduğumuz için lastik gibi açılıyor. Üstüne birazcık yağ döküyoruz. Elimizle esnete esnete açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle gül böreği yapar gibi hepsini kıvıracağız. Yine dinlendireceğiz. Şöyle çekerek, esneterek kendi etrafında gül yapar gibi yapıyoruz. Yine üzerine bir streç koyup arkadaşlar Yine bir on dakika dolapta dinlendireceğiz. Arkadaşlar saya çöreğimizi tepsimize bir yağlı kağıt koyduk. Şöyle elimizi yağlayarak oklava vurmadan güzelce düzeltiyoruz. Bir santim kalınlığında olacak. Bunu isterseniz oklavayla da büyütebilirsiniz ama hiç oklava vurmayalım. Böyle daha güzel oluyor. Unlamadan katmanlarımız daha güzel açılıyor. Kat kat bir çöreğimiz oluyor, saya çöreği. Evet arkadaşlar, bakın bir santim kalınlığında her tarafına eşit olarak düzelterek yapalım. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bir tane yumurta sarısını güzelce süreceğiz. Her tarafına eşit olarak yumurta sarımızı sürdük. Şöyle bir çatal yöntemi, yöntemiyle şöyle çizikler atıyoruz arkadaşlar. Gerçi kabarınca o çizikler ne kadar kalıyorsa ama yine de bir görüntüsü hoş oluyor. Saya çöreğimiz. Saya çöreği Yozgat'la meşhur. Evet arkadaşlar, yüz seksen derece fırınımızda kızarana kadar pişireceğiz saya çöreğimizi. Saya çöreğimizi fırında kabarma haline bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Saya çöreğimizin çıtırtısını şöyle kesiyorum. İçerisinin tel tel oluşuna bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın içerisine tel tel. Saya çöreğimiz dışı çıtır, içi tel tel.